Hanımlar, beyler ve sevgili çocuklar. Hemen sağımda oturan Tuğçe Nur, görmüş olduğunuz 0 kilometre arabanın sağ ön tekerinin sahibi ve...
Ama bir dakika, bir dakika. Bir şey söylemek istiyorum. Bütün bölümleri izledim. Hep en sondaki kişiler arabanın ön teker, sağ tekerinin sahibi oldu. Ve hep buradan, buradan böyle akıcı bir şekilde gitti. İlker Bey, sizden rica ediyorum. Oradan gönderirseniz arkadaşlardan bana.
Alırsan vermem ama. Vermem.
Ne kadar iddialılar değil mi? Ama göreceğiz bakalım.
İlker Bey kendi söyledi.
Son gülen iyi gülermiş. Değil mi?
Vermeyeceğim.
İlk cümlesiyle büyük fıştıkçı olduğunu da ispatlamış oldu Tuğçe Nur. Elden ele lütfen.
Fıştık gibi kızım yani gerçekten.
Neyse emanet.
Gerçekten vermeli miyim acaba bilmiyorum. Neyse emaneten verelim de. Nasıl olsa bizim olacak.
Bu centilmen vaziyet için çok teşekkür ediyorum Tuğçe Nur.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sağ ön teker ve anahtar senin.
Yes!
Bir numarada Gülşah var Murat'la beraber. 13 yıldır evlisiniz.
Evet.
Nasıl geçti 13 yıl?
13 yıl nasıl geçti? Güzel geçti, çok zorlu. Bunlar çıtır. Yeni evli, hepsi bekar, çıtır.
Evli değilim.
Ben evliyim.
Ben de değilim.
Saç saça birbirlerine girmelerinden endişe ediyorum.
Biz kıdemli çiftiz.
İki esmer, iki sarışın yalnız.
En kıdemli çifti buranın biziz. Yarışmayı aldın ama biraz sonra ben de alacağım.
Bekliyorum.
Kıdemimizi göstereceğiz.
Oo! Tüm bu kavgayı 360 derece seyredebilirsiniz.
Hayatım,
Peki Murat'la nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Geze geze buldum.
Nasıl oldu?
Babam bana çok geze geze koca bulacak dedi. <laughs> Gezdim gezdim buldum kocayı.
Nerede geziyordu ben soracağım.
Nerede geziyordun?
Anlatayım. Kuzenimle Konak, İzmir Konak'ta geziyoruz. Onlar da orada görevli iki arkadaşıyla. Bir gün gittik böyle.
Murat abi bak, heyecanlandı.
Karşıdan iki kişi bizi kesiyor.
<laughs> Heyecanlandı.
Yanımıza geldiler. Merhaba bayanlar dediler. Müsaitseniz bir çay içelim.
Direkt.
Evet.
Vay arkadaş.
Merhaba bayan.
Bravo Murat.
Müsaitseniz bir çay içelim mi? Evet.
Yok dedik, müsait değiliz. Biz buraya gezmeye, eğlenmeye geldik. Gidebilir misiniz dedik. Peki dediler, gittiler. İyi günler dediler, gittiler. Aradan 2-3 gün sonra tekrar kuzenimle konakta buluşacağız.
Kuzenim beni arayacak. Ben geç kalmışım. Gülşah neredesin diyecek. O zamanlarda kontür çok önemli. Kontürü yok.
Evet.
WhatsApp yok, Messenger yok, ücretsiz arama yok.
Hiç Mecidiyeköy'e kurtlar iniyor o dönem.
Çağrıyla <laughs> haberleşiyoruz biz.
O kadar yani. Mecidiyeköy'den sonrası yok.
Neyse kuzenim kontürü yok beni arayacak. Eşimi görüyor, merhaba diyor, kuzenimi bekliyorum diyor, onu arayacağım ama kontürüm yok diyor, sizden arayabilir miyim diyor. Eşim uzatıyor telefonunu, arıyor beni. Tekrardan aranandan beni de silmeye çalışıyor. İngilizce menü, Almanya'dan gelmiş eşimin telefonu, silemiyor.
Almanya'dan gelince menü İngilizce olur.
Evet.
Mesela Fransa'dan gelen bir dostum vardı. Menüsü Hintçeydi. Evet.
Silemiyor. Eşime diyor siler misin son aranandan diyor numarayı, tamam diyor.
O da nine diyor.
Silmiyor, kaydediyor. Sildim diyor ama.
Ah Murat, Kunduz Murat.
İlker Bey, bir gün lazım olur. Beni orada reddetti. Hayır dedi, gidin başımızdan diye gönderdi bize. Ben o telefonu kaydettim. Sana göstereceğim ama gününü <laughs> diye. Bir sene sonra neler olmuş dinleyin şimdi.
Sonra?
Numarayı kaydediyor, aramıyor beni. Aradan bir yıl geçiyor. Bir yıl boyunca benim numaram onda kayıtlı ama hiç aramıyor.
Bir yıl.
Bir yıl.
Evet.
Yıl olmuş
Bir yıl.
Bir yıl sonra mesaj attı, uyudun mu?
be, bir yıl.
Yani bir yıl aramıyorsan sil. Veyahut da ara, aramıyor da.
Ne yapmaya çalışıyor?
Sen aramamış.
Selam, seni rüyamda gördüm, iyi misin?
İlk mesaj.
Biz oraya sürekli <laughs> konağa ben her gittiğimde tekrar karşılaşıyoruz, böyle selamlaşıyoruz, ediyoruz falan ama numaram onda aramıyor beni. Bir
Murat anladığım kadarıyla konakta konaklıyor.
konakta çalışıyor, görevi orada. Biz de arkadaşlarla sürekli oraya gezmeye gidiyoruz. Canlı müzik yapan bir yer var. Arkadaşlarla oraya takılıyoruz. Bir gün arkadaşımla yine gezmeye gidiyoruz. Otobüsten indim, karşıya geçiyorum. Bu beni görünce orada gül satan bir yer var. Yerden eğiliyor, gülleri gül de alıyor, beni görünce bana veriyor.
Bir yıl sonra.
Bir yıl sonra. O bir yıl içinde tekrar karşılaşıyorduk sürekli ama sadece selamlaşıyorduk.
Çiçeği veriyor ve diyor ki uyudun mu?
O değiştirdiğim hatta yarındası bir mesaj geliyor. O hatta kuzenim de dün sana verdiğim gülden daha güzeldin diye.
Ağır romantik Murat.
Tam, tam kunduzmuş gerçekten.
Ya! Şapşik!
Arıyorum ben bunu diyorum. Hayırdır diyorum. Siz benim numaramı nereden buldunuz diyorum. Söyleyeceğim ama diyor, görüşünce söyleyeceğim diyor. Biz bununla görüşmeye başlıyoruz o şekilde.
İlk nerede buluştunuz? Dur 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 tahmin edeyim.
Konakta.
Konakta. Ya manasız bir soru olabilir mi yani?
Canlı müzikte.
Hangi anda aşık oldun Gülşah?
Hangi anda aşık oldum? İlk zamanlarda hiç hoşlanmıyordum. Sürekli görüyordum, ediyordum, hoşuma gitmiyordu ama
Hayda. Nereden çıktı?
görüştükçe, ettikçe o şekilde aşık.
Nesine aşık oldun?
Nesine aşık oldum.
Bir kadın düşünüyorsa sorun vardır falan diyor.
Yok, hayır, kesinlikle yok.
Iştıkçılığı bırak Tuğçe Nur.
Gerçekten yani Tuğçe Bey.
Her şeyine aşık oldum. Yani bana karşı ilgisine, sevgisine, benim düşüncelerime öncelik tanıyışına, her şeyine aşığım onun. Tepeden tırnağa.
Romantik mi?
Wow.
Evet, romantik.
Böyle bir özel günler ya da özel günlerin dışında sürprizler hazırlar mı? Şarkı söyler mi sana? Şiir okur mu?
Gitar çalar bana.
Ağzında gülle kapıya dayanır mı?
Serenatlar yapar. Sürekli gitar çalar bana.
Çok iyiymiş.
Evet.
Gerçekten bravo. Tebrik ediyorum.
Vallahi tebrik ediyoruz.
Yani bravo, bravo Murat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.